Bu videonun önemi çok büyük. Gerçekten çok büyük. Çünkü bu kutu açıldığı andan itibaren çok fazla soru işareti bu kutunun içerisinden çıkacak. Bu telefon iyi mi? Bu telefon alınır mı? Bu telefon şundan iyi mi? Bu telefon bundan iyi mi? Ve tüm bu soruların cevaplarını cevaplayacağız. Ama önce Redmi Note 9'u kutudan çıkarmamız gerekiyor. Peki merak edenler olabilir, Redmi Note 9 neden bu kadar önemli? Çünkü geçtiğimiz yılki modeli Redmi Note 8 uygun fiyatıyla diğer tüm telefonlara kök söktürdü. Bana şöyle sordular. Uygun fiyatlı bir telefon alacağım. En düşük hangi telefon alabilirim? İşte ben Redmi Note 8'i önermiştim ve 2020 yılının ortalarına doğru geldiğimizde Redmi Note 9 tanıtıldı ve şu an bu kutu ShiftDelete.Net ofisinde. Gelin kutuyu açalım ve tüm soruların cevaplarını cevaplamaya başlayalım. Gerçekten heyecanlıyım. Bu kutu benim için önemli. İnsanlık için önemli diyeceğim ama biraz abartı olabilir. Telefon fiyatlarının son zamanlarda artmış olduğu bu günlerde bu kutudan çıkan telefonu sıkça tercih edeceğiz. 2700 lira, 2800 lira gibi bir fiyat bandında bu telefon. Ancak şöyle söyleyeyim, telefon fiyatları son zamanlarda çok arttı. Eğer bu artış olmasaydı tahminen 2000 lira, 2200 liraya bu telefonu alacaktık. Tamam, çok konuşmuyorum ve telefonu şurada jelatini açarak kutudan çıkartacağım. Evet. Şöyle açalım. Görmüş olduğunuz gibi garanti belgesi karşımıza çıktı. Garanti belgesi gerçekten çok önemli. Çünkü başınıza bir sorun geldiği zaman şu belge sizin tüm sorunlarınızı giderecek. Belgeyi kenara koydum ve hemen şöyle jelatinden de kurtaracağım. Ve gördüğünüz gibi şu jelatini açmak gerçekten çok zevkli. Umarım siz de bu telefonu almak istiyorsanız veya yeni bir telefon aldığınız zaman Allah size nasip eder. Şöyle kutudan çıkarıyorum. Bu arada şu anımı anlatacağım. İlk akıllı telefonumu aldığımda o mağazadaki kadın böyle böyle açarken telefonu çat diye yere vurmuştu. Gerçekten çok kötü bir andı. Şimdi kutuyu açtık. Şöyle şurayı çıkartacağım. Tabii ki Xiaomi bir telefonun kutusunu açtığımız için kılıf çıkmasını bekliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi burada bir takım hiçbir zaman okumadığımız ve her seferinde aynı cümleyi kurduğumuz garanti belgesi, kullanım kılavuzu burada duruyor. Hemen kılıfa bakmak istiyorum. Xiaomi son zamanlarda gayet güzel kılıfları karşımıza çıkarıyor. Gördüğünüz gibi şeffaf kılıflarımız var. Bu kılıflar işimize çok fazla yarayacak. Burada sim kartı çıkarmak için bir aparatımız var ve bu tarafta başka hiçbir şeyimiz kalmadı. Evet, gördüğünüz gibi Redmi Note 9 özelliklerden bahsedeceğim ama üstünde de kendisi de yazmış. Gördüğünüz gibi Redmi Note 9 burada. Şuradan çıkartacağım ve bu telefonu elimize alacağız. Şuradan açmam gerekiyor. Şöyle gerçekten heyecanlı. Bu telefonu elime ilk defa alıyorum ve Redmi Note 8'in nasıl bir hissiyat verdiğini hatırlıyorum. Bakalım. Telefon biraz daha ağırlaşmış, biraz daha tok bir hale gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi elimde orman yeşili rengi var ki şöyle bir parmak izi bırakacak mı?
Hemen siz benden önce görün. Hemen ekranı açalım. Ben o sırada telefon özelliklerinden bahsedeyim size. Telefon ön tarafında da arka tarafında da Gorilla Glass 5 ile beraber korunuyor ki telefonun görmüş olduğunuz gibi ön tarafta bir jelatini var. Burada bir deliğimiz var. Burada kamera, ön kamera bulunuyor. 199 gram ağırlığında ve 8.9 milim kalınlığında. Parmak izi Note 9 Pro'daki gibi kenarda değil, arka tarafta kalmış. Note 9 Pro'daki parmak izini ben biraz eleştirdim. Çünkü yavaş kaldığı çok fazla nokta vardı. Burası hala öyle mi bilmiyorum. Ona bakacağız. Gördüğünüz gibi telefon açılıyor şu anda. Bu ekran 6.53 inç büyüklüğünde 1080-2340 çözünürlüğe sahip IPS bir LCD ekranda karşılaşıyoruz. Uygun fiyatlı bir telefon olduğu için AMOLED bir ekran karşımızda yok. Ancak PPI değerine baktığımız zaman 395 ppi'yi, parlaklığa baktığımız zaman da 450 nit parlaklığı görebiliyoruz. Hemen Türkiye'yi seçtim ve gördüğünüz gibi hemen bir ağa bağlanmam gerekiyor. Meşhur şifremizi de girelim. Evet, alt kata bağlandık. Böyle evi arabayı Xiaomi'nin üstüne yapacağım. Benim için bunlar önemli. Ve sim kart kontrollerini de gerçekleştirdi. Ama şimdilik bir sim kart takmayacağım. Özelliklerden bahsetmeye devam ederken biraz daha tasarıma değinmek istiyorum. Alt tarafta bir 3.5 milim jack girişini görebiliyorsunuz. Eğer 3.5 milim jack girişi burada olmasaydı kablosuz kulaklık veya çeviricilerle uğraşmamız gerekiyordu. Şimdi akıllardaki soru şu. Heyecandan telefonu önce açtım ama buradan bir çevirici çıkıyor mu? Hemen şuraya bir bakalım. Buradaki şarj adaptörünün bir gücüne bakalım. Şöyle sizlere göstereyim. 22.5 watt gücünde bir adaptör burada var. İncelemede sizlere ne kadar sürede şarj ettiğini söyleyeceğim. Burada bir Type-C şarj kablomuz var ve kutunun devamına baktığınız zaman hiçbir şey çıkmıyor. Bu sırada güncellemeler denetlendi. Denetlemeye devam ederken tasarımdan biraz daha bahsetmeye devam edeceğim. Arka tarafa baktığınız zaman 4 farklı kamera görüyorsunuz. 48 megapiksel çözünürlüğü görebiliyorsunuz. Burada da Redmi işareti var. Bu arada parmak izi galiba bırakıyor. Çok hoş değil ancak kılıfla kullanacağız. Kılıf demişken şöyle hemen kılıfı da takalım. Sizlere nasıl durduğunu göstereyim. Ben bu şeffaf kılıfları seviyorum. Yani öyle çok büyük sıkıntılar çıkarmıyor. Ama takması da kolay değilmiş. Şöyle takalım. Gördüğünüz gibi taktım. Buradaki ahize çok büyük ve tasarımsal olarak bence güzel durmuş. Herhangi bir uygulama veya veri kopyalamayacağım. Hemen acilen telefonu açıp içerisine bakmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi bilgiler kontrol edilmeye devam ediliyor. Bu kılıfın gelmesi güzel. Ekran koruyucusunun gelmesi güzel. Ben artık mesela çantama bu telefonu atıp direkt kullanmaya da başlayabilirim. Herhangi bir şekilde telefoncuya gidip abi 10 lira para vereyim de buna bir ekran koruyucu tak dememe gerek yok. Bunları da geçiyoruz. Hemen telefonun içine girelim. Bu adımları atlarken karşımıza parmak izi geldi. Hemen hızlı bir şekilde parmak izinin ne kadar kuvvetli olduğunu görelim. Ama önce bir desen oluşturmam gerekiyor. Burada beni 4 saniye bekletti. Bence hiç hoş değil. Anladım dedim. Böyle desenimi işaretledim. Şöyle dünyanın en zor ama en zor desenini de işaretledikten sonra parmak izini ekleyeceğim. Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Şu anda hızlı gibi duruyor.
Gördüğünüz gibi şöyle nasıl durduğunu da göstereyim. Hani parmağınıza direkt basabiliyorsunuz. Arkada kolay bir yerde diyebilirim. Şuradaki eğim de biraz parmağımı koymamı hani iyi bir hissiyat oluşturmuş. Parmak izini başarıyla oluşturmuşuz gördüğünüz gibi. Hemen buradaki verileri de kabul ettikten sonra tema seçmemi istiyor. Temayı seçtik ve MIUI 11'in burada kuruluma hazır olduğunu görebiliyorsunuz. Uygulamalar yükleniyor. Arayüz yüklenirken sizlere işlemciden bahsedeceğim. İşlemci tarafında MediaTek Helio G85'i görebiliyoruz ve RAM tarafına baktığımızda telefonun iki farklı şekilde karşımıza çıktığını söyleyeceğim. 64 GB'lık versiyonda 3 GB RAM var. Ancak 128 GB'lık depolama alanına sahip bir telefon alırsanız ki arada çok fazla fiyat farkı yok. Şu anda 150 liralık bir fiyat farkı var. Bence gidin 128 GB alın, daha mantıklı bir tercih olacaktır. Hani 150 lira çok büyük bir ücret değil. Bundan dolayı RAM de depolama alanıyla beraber 4 GB'a çıkmış durumda. 4 GB RAM gözünüze biraz düşük gelmiş olabilir. Ancak telefon hakkındaki tüm fikirlerimi ben sizlere inceleme tarafında söyleyeceğim. Hala uygulamalar yükleniyor. Büyük ihtimalle Wi-Fi hızımız şu an biraz yavaşlamış durumda. Yukarıdakiler herhalde Counter oynuyor. Evet, kutudan telefon çıktı. İçerisindeki kurulumu gerçekleştirdik. Tasarımdan, ekrandan bahsettik. Hemen şöyle bir sizlere telefonun içerisinde hangi işletim sistemi var, kimden güç alıyoruz ona bir bakmak istiyorum. Ayarlar kısmına geliyorum. Şöyle tekrar geleceğim, basamadım o sırada. Hemen arayüzünde ne kadar hızlı olduğuna bakalım sizlerle beraber. Telefon hakkında kısmına baktığınız zaman burada 64 GB depolama alanına sahip modelin bizde olduğunu görebiliyoruz. Ve Android 10 sürümü burada bizleri karşılıyor. Bu Android 10 sürüm olayı çok güzel. Çünkü kutudan bu şekilde çıktığı zaman Android 11 güncellemesini bekliyorsunuz. Yani çok uzaklarda olan bir güncellemeyi bekliyorsunuz. Ancak Android 9 ile beraber kutudan çıksaydı bu telefon halihazırda var olan Android 10'u beklemeniz gerekiyordu. Android 10'u beklediğiniz için de bu özelliklerden hemen hızlı bir şekilde faydalanamayacaktınız. Bundan dolayı telefonun en güncel işletim sistemiyle beraber gelmesi oldukça güzel. Tüm özelliklere baktığımız zaman da burada belli başlı bilgileri verecek. Biraz geç açıldı, o da gözüme takılmadı değil. RAM'in biraz önce bahsettiğim gibi 3 GB'lık bir RAM olduğunu görebiliyoruz ve telefonu ilk satın aldığınız zaman 64 GB'lık depolama alanının yaklaşık böyle 16 GB'ını falan kullanıyor. Matematiğim iyi değildir ama umarım doğru hesaplamışımdır. Şimdi sizlere biraz arayüzü gösterdikten sonra yüz tanımayı da göstermek istiyorum. Burada şifreler ve güvenlik kısmına tekrar gireceğim ve yüz tanımaya geliyorum. Deseni tekrar çizeceğim. Eğer parmak izinden hoşlanmıyorsanız buradaki 2D yüz verisini eklediğiniz zaman direkt sizleri tanıyor ve açıyor. Şöyle tuttuğum gibi siz çok göremediniz belki de ama hemen tamamladı ve kilit açıldıktan sonra kilit ekranında kalmasını istemiyorum. Hemen şöyle bir parmak izimi basıyorum. Şöyle bakalım. İlk hissiyatı söyleyeceğim. Yani Note 9 Pro'dan sanki biraz daha hızlı. Bir de yüz tanımaya bakalım. Evet.
Yüz tanıma da bir tık yavaş gibi ama dediğim gibi uygun fiyatlı bir telefonun yeni modelinden bahsediyoruz. Şimdi tekrar geri geleceğim ve buradaki arayüzü de gösterdikten sonra menülere bakacağım. Şimdi burada merak ettiğiniz bir konu da var. Bize kamera tarafından konuş. Yani siz fazlaca fotoğraf çekmek istiyorsanız kamera menüsüne gireceksiniz. Buradaki kameradan bahsederken ben sizlere özelliklerden de bahsetmek istiyorum. Gerekli izinleri verelim ve özelliklerden bahsedelim. Görmüş olduğunuz gibi ana kamerayla 48 megapiksel çözünürlüğünde fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Hemen çektiğiniz ilk fotoğraf böyle işleniyor ve işlenmenin ardından baya baya yakınlaştırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi HD bir şekilde ön izlemeyi gerçekleştirdi. Eğer karşı taraftaki manzara büyükse veya geniş bir fotoğraf çekmek istiyorsanız da 8 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera size yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi alan hızlı bir şekilde büyüdü. 2x zoom da yapabiliyoruz. Şimdi ilginç detaylardan birisi olan farklı bir detaya bakacağız. Makro kamera. Bu telefonun arkasındaki kameralardan bir tanesi de makro kamera. Makro kamerada 2 megapiksel çözünürlüğünde çok yakın detayları çekebiliyorsunuz. Hemen şöyle bir tane örnek göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi makro kamera ne kadar yakınlaştırırsam yakınlaştırayım o kadar da bozmuyor. Fotoğrafa da bakalım beraber. Ama ben burada sallamışım. O kadar da şanslı değiliz. Sallamasaydım netli olacaktı. Demek ki dikkatli etmemiz gerekiyor. Şimdi kamera özelliklerine baktıktan sonra burada farklı detaylara da bakacağız. Portre fotoğraflar çekebiliyoruz. Gece fotoğrafı çekebiliyoruz ki ben bir hafta iki hafta önce iPhone S'nin kutu açılışına tanık oldum. Ancak o telefona gece modu yok. Bunu da incelemede bakacağız nasıl detaylar çekiyor diye. Ama siz heyecanlanıyorsunuz biliyorum. Bundan dolayı da belli başlı ana kamerayla çekmiş olduğum fotoğrafları erkenden koyacağım ki daha fazla heyecanlanmayalım diye. Şimdi telefonun arka kamerasındaki modlara baktıktan sonra bir de selfie çekmem gerekiyor. Şöyle hemen bir video tarafına değil fotoğraf tarafına geliyorum ve bir selfie çekiniyorum. Barış işaretinde yaptık. Bir de portre fotoğrafı çekeceğim. Şöyle portreye geleceğiz ve portre fotoğrafını çekmeden önce ama arayüz biraz takıldı, onu da söyleyeyim. Bu benim beklemediğim bir detaydı. Buradaki güzellik modunda görebiliyorsunuz, yüzünüzü güzelleştirebiliyor. Ben şimdiden bunu kapatacağım. Herhangi bir filtre de istemiyorum. Gördüğünüz gibi ilk fotoğrafımı çekmiş oldum ve hemen fotoğraf hızlı bir şekilde işledi ve işlemenin ardından buradaki detaylara baktığınız zaman beni görebiliyorsunuz. Arkayla şu an başarılı bir şekilde ayırmış gibi duruyor. Ben bir sorun göremedim. Şöyle uzaklaştıralım. Bir de diğer fotoğrafa bakalım. Diğer fotoğrafı çekerken biraz elim titredi ve görmüş olduğunuz gibi titretmememiz gerektiğini bir kere daha gördük. Geri geleceğim ve bahsetmem gereken bir diğer olay da video olacak. Ama hemen şu arayüzün ne kadar hızlı olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Buradaki uygun fiyatlı telefonlarda genelde bu arayüzler kasabiliyor. Ama Redmi Note 8'de öyle bir şey devamlı olmayacakmış gibi duruyor.
Hemen buraya da bakalım. Telefon burada görebildiğiniz gibi Full HD 30 FPS değerinde kayıtlar yapabiliyor. Geniş açılı kayıtlar da yapabilirsiniz ki hızlı geçemedi. Hemen yakınlaştıralım da gördüğünüz gibi 2 zoom yapabilmiş fotoğraflar da çekebilirsiniz. Telefon hakkında ilk deneyimler bunlardı. Hani böyle arada sırada takılacakmış gibi duruyor. Ancak ben size ne dedim? Her zaman için uygun fiyatlı telefon isteyenlere ilk olarak tavsiye ettiğim telefonun bir üst modeli. Yani artık uygun fiyatlı telefon almak isteyenlere bu telefonu önereceğim gibi duruyor. Ancak şöyle bir durum var. Redmi Note 8'i çok övdük, çok övdük, çok övdük. Bu telefon bu övgüyü hak edebilecek mi? İnceleme videosunda yakından bakacağız. Bu batarya ne kadar gidecek ona bakacağız. Bu telefonun içerisinde 5000 mAh büyüklüğünde bir batarya var. Bunun tüm detaylarına inceleme videosunda bakacağız. Şunu da merak ediyorsunuz. 2700 lira iyi bir fiyat ve o fiyata farklı telefonlarda satılıyor ve Redmi Note 8 ile Redmi Note 9'un arasında ne kadar fark var? Bu videoyu çekmeden önce Redmi Note 9 Pro ile Redmi Note 8 Pro'yu karşılaştırdım ve arada çok fazla fark olmadığına karar verdim. Bundan dolayı da karşılaştırma videolarını izlemeniz gerekiyor. Abone olursanız da seviniriz. Ayrıca yandaki çana tıklarsanız da tüm bildirimleri anında alabilirsiniz. Benim ilk olarak izlenimlerim Redmi Note 8'in biraz daha sanki hızlı olduğu, o hızı burada bulamayacakmışım gibi geliyor. Ancak şöyle söyleyeyim, bu telefon Android 10 ile beraber gelmesi ve güncel bir telefon olması, tasarımın artık güncel olduğunu görebiliyoruz. İyi detaylar arasında benim ilk izlenimlerim hani sanki böyle olmuş oluyor gibi ama dediğim gibi incelemeyi bekleyeceğiz. Benim hissiyatlarım bunlardı. Sizler de yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.